Aa, sen niye hemen döndün kız?
Döndüm işte. Gideyim mi, ister misin?
Yok da. Bir şey mi oldu?
Yok. Ablacığım sen bebekle mi oynuyorsun?
Evet abla, o kadar güzel ki o bile beğendi. Çok güzel değil mi ama? Barış abi benim için en güzelini seçmiş. Arkadaşlarım bile inanmayacak.
Sen benimle bir gelsene odaya iki dakika. Kiraz, ablanla baş başa konuşacağız biraz, gel.
Tamam Tülay abla.
Geç otur şöyle. Anlat bakalım ne oldu?
Yok bir şey olmadı.
Kızım sen buradan uça uça kelebek gibi gittin, beş karış suratla döndün. Ne oldu, kavga mı ettiniz?
Yok bir şey olmadı.
Pasta kabı nerede?
Göremeyince bıraktım orada.
Göremeyince mi? Orada değil miymiş? Nasıl yani? Ay zorla laf alıyoruz ağzından ya. Anlatsana. İzinli miymiş? Çalışmıyor muymuş?
Yok çalışmıyormuş işte. Hiç çalışmıyormuş orada.
O ne demek ya?
Yalan söylemiş işte.
Ayol kim ben valiyim diye yalan söyler kız? Bir yanlışlık olmasın.
Var canım, bir yanlışlık var. Var da onda değil işte, bende. Ben hiç girmeyecektim bu işe ya.
Ay saçmalama Filiz ya. Dur bir konuşun bakalım ne diyecek.
Ya ne diyecek ya? Yalan söylemiş işte.
Tamam ama yani.
Ama yok. Konuşacak bir şey yok. Gelme üstüme ya vallahi.
İyi. Üzülme ama tamam mı? Yarın yine gelirim.
Tamam geçireyim seni.
Hayır hayır misafir miyim ben ya? Seviyorum kız seni.
Filiz açsana şunu ya.
Sen beni hangi yüzle arıyorsun acaba ya? Rahmet.
Rahmet.
Oğlum öyle değil lan.
Hayır, efendim?
Aşağıdan geleceksin, böyle vuracaksın.
Bunda birini nasıl engelliyorum?
Abla <laughs> akıllı telefonlarda oluyor.
Yani bizimki biraz salak olduğu için yapamazsın öyle bir şey.
Ha bununla kimseyi bloklayamıyor musun?
Da sen hayırdır kime engelleyeceksin?
Ha bir şey yok ya.
Abla bir şey mi oldu?
Olmadı.
Abla sapık falan mı dadandı, hayırdır?
Ablacığım sordum sadece ya.
Bir dur. Beyinsiz misin? Aşağıdan diyorum böyle vuruyorsun barzo gibi salak. Aşağı. Oğlum.
Oğlum Hikmet, bu marketten getirdiğin domatesler çok güzel lan.
Ha. Asım çürük diye verdi ama bayağı iyi.
Abla neredesin?
Hı?
Hayırdır diyorum, neredesin?
O ne demek ya?
Daldın gittin.
Ha. Bir şey yok ya. Yiyin yemeğinizi hadi, ödeve oturulacak da.
Abla telefon.
Hı?
Telefon çalıyor, telefon.
Öh yani. Tamam ye de yani abartma istersen.
Oğlum düzgün yapın bak. Geçen çizmişsiniz dünya laf yedik ya.
Filiz açsana şu telefonu ya. Beyler ben kaçtım, kolay gelsin.
Abi nereye? Adamlar malları görmeye gelecek.
E, tamam orada benlik bir şey yok. Sen konuşursun adamlarla, haber dersin sonra bana.
Abi adamlar sen varsın diye geliyor. Sen olmasan sıkıntı olur. Hem bak şu Etiler'deki işte beraber gideceğiz dedik.
Dedik evet.
Kirazcığım ne yapıyorsun? Koş git giyin, ben hallederim. Hadi bırak git üstünü giyin sen.
Günaydın.
Günaydın.
Mamimo? Ne yapıyorsun sen Mamimo? Ha?
Abla akşam ben geç çıkacağım marketten, haberin olsun.
Bu ne ya her akşam her akşam? Olmaz. Fazla mesai alman lazım senin. Konuşacağım Esra'yla ben.
Yok yok abla yapma öyle bir şey, gerek yok.
Ne gerek yok ya, yalan mı? Her akşam her akşam.
Kapı ben şey yapayım. Oo, ne haber Barış?
İyi senden.
İyi benden de aynı. Gelsene.
Günaydın.
Günaydın Barış. Otur gel.
Barış abi.
Hey prenses, ne haber?
Bak bebeğimi okula götürüyorum. Kesin herkes kıskanacak. Adını da Cimcime koydum.
Vay, ne kadar güzel bir isim. Aynı senin gibi.
Barış sen bana gelsene bir.
Ne oluyor ya?
Ne bileyim anlamadım ki. Ablam bir garip sabahtan beri dokunan yanıyor.
Filiz ne oluyor? Telefonlarını mı açmadın? Bir şey mi oldu?
Ben senin artık buraya gelmeni istemiyorum.
Hayda niye istemiyorsun? Ne yaptım yine?
Çünkü kendimi ve kardeşlerimi senin gibi yalancılara karşı korumak zorundayım.
Ne alaka? Ne yalanı ya?
Dün Kiraz'ın pastasından bir dilim bile yiyemedin diye içime sinmedi. Kalktım restorana getirdim. Ama ne öğrendim biliyor musun? Meğer sen orada çalışmıyormuşsun. Salak gibi kaldım kapının önünde.
Tamam, okey. Yakalandım yani, tamam. Ben sana söylemedim. Çünkü çok olmadı yani, işten ayrıldım. O yüzden söyleyemedim. Çünkü...
Tamam yeter. Anlatma bana bir şey.
Filiz...
Gerçekten bu kadarı yeter. Anlatma.
Filiz bir şey söyleyeceğim. Bakar mısın Filiz?
Barış abi nerede abla?
Sen kahvaltını yap Kirazcığım.
O da gelseydi.
Kirazcığım kahvaltını yap. Ama acele edin, birlikte çıkacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.